Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bugün Clash of Clans'ta köy incelemeleri yapacağız. Köy inceleme serisinin daha hızlı gelmesi için bu videoya 20 like atmayı unutmayın. 20 like gelirse daha hızlı bir şekilde köy incelemeleri serisinden gelecektir. Ve açıklamalar kısmı, açıklamalar diyorum, yorum kısmına da köy kodunuzu bırakmayı unutmayın. Köy kodunuzu açıklama yorumlar kısmına bırakırsanız ince köyünüzü bir sonraki köy incelemelerinde inceleyeceğim. Ayrıca ana klanımızın ve yan klanımızın ana klanımızın ve yan klanımızın kodunu da açıklamalar kısmına ile yorum kısmında bulabilirsiniz. Açıklamalar kısmına ikisinin de kodunu bırakacağım. Belediye binası 12 üstü alıyoruz alan klanımızda. Hemen hızlı bir şekilde köyleri incelemeye geçelim arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoya 20 like gelirse daha hızlı bir şekilde köy incelemeleri gelecektir. Hemen hızlı bir şekilde ilk oyuncumuzun, ilk arkadaşımızın köyünü, köy kodunu yazalım ve köyünü inceleyelim. R, F, O. O mu bu? 0 mu? O'ymuş, tamam. Marcus isminde 194 savaş yıldızı, 94 seviye, 248 savaş yıldızı, 1 1 1 11 köyü var. Aman Allah'ım, hero'lar yerlerde. 8 level kral var. Belediye binası 8 seviyesinde bile max değil. Birliklerine baktığımda kraliçeyi zaten hiç konuşmuyorum. Özelliği bile açık değil. Birliklerine baktığımızda senin ligmiş, klan savaşmış öyle hiçbir derdini almasın. Öncelikle elektroyu açıyorsun kışlada. Kışlada elektro açılırken balonu 7 yapıyorsun. Öfkeyi de hemen 5 yap. Dondurmayı da 6'ya kadar çek. Elektro, balon, öfke, dondurma yaparsın. Baktığımızda şu an hiçbir saldırı kabiliyetin yok. Ejderi 3 seviye hiç olmaz. Hero'ların yerlerde çoğu birliğinde açılmamış, çoğu birliğinde belediye binası 8 seviyesinde. Kara iksir birliklerin hiç yok resmen. Kara büyü ve büyü fabrikalarında yüksek ki büyülerin açılsın. Öfkeni direktmen neydi 5 yap. Yıldırımı da hemen 8 yap. Hero'larını kesintisiz yatır. 248 savaş yıldızı da çok az belediye binası 11 için. 600 falan olması lazımdı. Dediğim gibi elektro açılırken kışlada balona 7 yap, öfkeyi de 5 yap. Bunlar önemli şeyler. Klan da yok. En kısa zamanda kendine bir klan bulmanı öneririm. Çünkü klan çok önemlidir. Birlik bağışı içinde falan klan önemlidir. Köyüne baktığımda ölü bir köy görüyorum. Toplayıcıların dolu, tuzakların çalışma, X yayları ve cehennem kuleleri de çalışmıyor.
Eğer aktif olursan hava savunmaları hemen yüksek. X yaylarını yükselt, cehennem kuleni yükselt. Önce ağır savunmaları bir bitir. Sonra hava savunmalarını yükselt. Sonra okçu kulelerini yükselt. Okçu kulelerini yükselt. Sonra büyücü kulelerini yükselt. Sonra toplarını yükselt. Sonra havanlarını yükselt. Böyle böyle yükselt. Senin böyle bir köyde onu mu bunu mu basacağım diye bir lüksün yok. Önüne ne gelirse onu bas. Önüne ne gelirse bu taş kutusuna kaldı. 25 taş gelsin. Onu kaldırmayınca yeni bir tanesi gelmiyor. Bu düşük levelli savunmaları da şimdiki savunmaların seviyesine getirmeyi unutma. İnşaatçı üstüne baktığımda inşaatçı binası 5, savaş makinesi 1 level, top arabası kaç seviye bir bakalım hemen. Top arabası açılmamış. Top arabası, savaş makinesi ve mega Tesla odaklı çalış ki 6. işçi alman kolay olsun. Hemen bir sonraki oyuncu arkadaşımıza geçelim. Hemen hızlı bir şekilde köyünü inceleyeceğiz. P O C J 89 olmadı, 89 89. Siz de köyünüzün incelenmesini istiyorsanız yorumlara kendi köy kodunuzu bırakabilirsiniz arkadaşlar. 89 U L V. Evet, Zeus nickinde 106 level 288 savaş yıldızı, bir belediye binası, 10 köyü var. Hero'larına baktığımda 31 level kral, 29 level kraliçe. Hero'ların güzel seviyede. Kraliçe kraldan birkaç seviye daha ileri giderse çok daha güzel olur. 1800-2200 kupalar arasındasın. Bebek ejderle ganimet kasmanı öneririm. Bebek ejderini hemen 3. seviye yap. Bebek ejderle ganimet kasarsın. Atıcı 2. seviye, Pekka'ya 6, cadı ile 3 level yap ki atıcı da Pekka saldırı yapabilirsin. Tahminimce ejder ile yıldırımla lig ve klan savaşı yapıyorsun. Çünkü ejderin 5, yıldırımda 7. Belediye binası 10'da en yaygın saldırı taktiği, saldırı yapılan birlik ejderdir. Yıldırımla da hava savunmasına indiriyor 3 tane. Öfken 5 tamam, mükemmel. Dondurman 3, o da zehiri 3 yapabilirsin. Zehiri 4 yapabilirsin hatta. Yarasa büyüsünü 3 yaparsan çok güzel olur. Başka bakıyorum. Balonu maksamışsın. Barbar ile okçu maksamışsın. Büyücü de maksamışsın. Şifacını hemen 5 yapmanı öneririm. Nedeni ise kraliçe yürüyüşünde şifacı hayat kurtarıyor. Şifacı 5 oluyordu diye biliyorum. İyileştirmeye maksamışsın. Bu da güzel olmuş. Deprem 2. seviye. Büyüler tarafından çok iyisin. Hero'ların da kraliçe dediğim gibi bir kraliçe birkaç seviye önde giderse çok daha güzel olur. Kraliçenin yatıyor 30 seviye, bu çok güzel.
Cehennem kuleni bitirmişsin. Bir tane X'e binmiş, bir tanesini 4'e gidiyor, süper. Bu X yayını da boşa düşen ilk işçiyle yükselt ki köydeki bütün ağır savunmalar bitmiş olsun. Hava savunmalarını bitirmişsin, bu çok süper. Zaten bir köy seviyesi atlandığında bir üst seviye köy binası geçerken ilk yükseltilmesi gereken şey hava savunmalarıdır. Sonra baktığımızda köyüne okçu kulelerini bas, sonra 13'e, sonra büyücü kulelerini 9'a bas. Bu artan ganimetlerle duvarlarına bas. Duvarların zaten %70 kısmı bitmiş. Duvarların çok güzel. Sonra büyücü kulelerini 9'a çek. Sonra toplarını çek. Sonra bomba kulelerini 4'e yap hemen. Sonra en sonda havanları 8'e bas. Sonra belediye binası 11'e geçebilirsin. Ama hero'larını kesintisiz yat. Klan savaş dikleri hariç. Ordu kaplarına bitirmişsin. Bir seviye bebek ejderle ganimet kasıyorsun. Bu olmaz. Bebek ejderini acilen 3. seviyeye yükselt. Bu senin için çok daha rahat olacaktır. İnşaatçı üstüne baktığımızda 7. seviye inşaatçı binası, 7. seviye savaş makinesi, top araban kaçıncı seviye? Top arabası 11, bu iyi bir seviye denilebilir. Yan köyde savaş makinesi, top arabası ve mega Tesla odaklı çalış ki 6. işçi almak kolay olsun. Hemen bir sonraki arkadaşımıza geçiyoruz hızlı bir şekilde. Çok hızlı konuşuyorum, bunun farkındayım. Üçüncü arkadaşımıza hemen geçtik. Yanlış bastım. 2VJ 2VJ QJ QJ 2VJ QJ YV YVV 9. Hemen bastık. Açılıyor hemen. Kultigin 18'in 2'inde 81 seviye 182 savaş yıldızı bir belediye binası 9 köy görüyorum. Hero'lara baktığımda Kral 15, Kraliçe 14. Kraliçe kraldan, dediğim gibi kraliçe kraldan birkaç seviye önde giderse çok iyi olur. Barbarı bitirmişsin, balonu max bitirmişsin. Şifacı 4 yaparsan kraliçeyi düştüğü için çok güzel bir değer elde etmiş olursun. Binici 5 yapmışsın, iyileştirme de 6 olduğuna göre binici saldırıları yapabilirsin. Ejder'in 4, öfken 5, ejder saldırısı da yapabilirsin. Eğer golemi de 3. seviye yaparsan ejder saldırıları ve binici saldırılarına alternatif olarak cadı golem saldırıları da yapabilirsin. Tazıyı aç, 2. seviye bas hemen. O tazı açılana kadar araştırmada hızlı 2 yap. Sonra da tazıyı hemen 2 yap. Tazı balon da yapabilirsin. Belediye binası 9'da tazı balon iyi iş yapıyor. Hemen köyümüze baktığımızda 180 köyümüze bakıyoruz. 182 savaş yıldızı da gayet iyi kraliçe yatıyor. Bu çok iyi oldu. 2x'yi de bir üst seviye çıkıyor. Bu da çok süper. Okçu kule X'e bittiğinde hava savunmalarını hemen 7 yap. Sonra okçu kulelerini 11'e çık, topları bas sonra. Sonra büyücü kuleli en sonunda havanları 7'ye bas. Sonra belediye binası 10'a yolla. Hero'ların kesintisiz yatsın. Klan savaş dikleri hariç ordu kamplarını bitirmişsin. Bebek ejderi 2 yaparsa senin için daha çok daha rahat olur.
İnşaatçı üstüne baktığımızda inşaatçı binası 4. Savaş makinesi daha kurulmamış. Daha yolun başındasın. Buradaki elmaslarını da al. Daha yolun başındasın. Uzun uzun bir yolun var. Hemen dördüncü arkadaşımıza geçiyoruz. 2 Y Y 2 Y Y U C J Y V 2 Y Y, yanlış yazdım bir saniye. U C J P 92. Umarım doğrudur. Doğruymuş, tamam. 197 seviye Nil'in ikinci, 308 savaş yıldızı, bir belediye binası, 13 köyü var. Savaş yıldızının çok düşük kalmış. Bunu en az 1500'e yapman lazım. Belediye binası 10 seviyesinde bu 300 savaş yıldızı makuldür. Tokmağı maksamıştım. Hero'larına baktığımızda kral çok düşük. 39 seviye kralı, belediye binası 13 seviyesinde max, okçu kuleleri çok rahat indirebilir. Kraliçen 63, o da biraz düşük kalmış ama iyi denilebilir. Koruyucu hemen 50 yap ki koruma süresi artsın, özelliğinde 5 seviye, pardon 10 seviye olsun. Kraliyet şampiyonda 20, kralını bir en az bir 50 yapar, 55 falan yapar. Kralın çok düşük. Çoğu birliğin max zaten 5-6 tane birliğin. Baktığımızda atıcıya seviyebilirsin. Yarasa büyüsünü seviyebilirsin. İyileştirmeye maxlayabilirsin ama bir hibrit diyeceğim de binicin çok düşük seviye. Hemen ziyarete ete tıklayalım. 10 dakika, 11 dakikadır kayıttayız zaten, solda gördünüz. Düzenin hiç güzel değil. Topun maxlamışsın topları. Cehennem kuleleri maxlamışsın. X yaylarını maxlamışsın. Hava savunmalarını maxlamışsın. Havanları maxlamışsın. Düzenin hiç güzel değil. Kendin yapmışsın galiba. Elektrolarla çok rahat yüklenebilir. Değişik bir ordu kombinasyonu var. Kışlarını da maxlamışsın. Bu süper. Okçu kulelerin bir seviyesi var. Onu da basarsın hemen dediğim gibi. Hemen büyük koruyucuyu konuşamadım ya. Büyük koruyucuyu 50'ye çek. Klan savaş dikleri hariç hero'ların kesintisiz yatsın. Özellikle kralın çok düşük kalmış. Belediye binası 10 seviyesinde bile kralın max değil. 39 seviye kral. Tomruk fırlatınca ikinci seviye yap ki iki seviye bağış yükseltmesinden max olarak gitsin. Tokmağı maxlamışsın zaten. Yarasayı maxlayabilirsin. Cadıyı da maxlayabilirsin. Çünkü cadı çok stratejik bir askerdir. Diyeceklerim bu kadar arkadaşım. Abim ya da ablam benden büyüksen kusura bakma. Hemen bir sonraki arkadaşıma gidelim. Aynı zamanda videomuzun son ismi C Q R P C Q R G U Ay. Yanlışlıkla bastım ya. Google bu terbiyesiz bildirimleri atıyor habire bana. Neyse. P C Q Q R 9 R G. Çıktı hemen zaten. Hemen arama kısmına geldik. Bunu önceden yazmıştım ben bunları. Kopyalamı unutmuştum. Pekala. İmparator 41 nickinde 77 savaş yıldızı, 80, 77 seviye, 88 savaş yıldızı, bir belediye binası 8 seviyesi var. Kahramanlarına baktığımda Kralın Max 10. seviye, bu süper. Öfkeni hemen 5. seviyeye çekiyorsun. İlk gözüme çarpan o oldu. Savaş yıldızında en azından bir 100 yaparsan çok daha iyi olur. Zaten baktığımda tüm birliklerin Max Golem dışında bir de Valkür'ün bir seviyesi var. Golem'i 3. seviye çek hemen, zehrini 2 yapabilirsin ama öncelikle öfkeyi 5'e kadar bas. Sonra iyileştirmeyi baş yap. Sonra zehri 2 yap. Sonra da birimi de 2 yaparsın. Bence belediye binasını bas, neyi bekliyorsun ben de anlamıyorum. Büyük ihtimal köyü max'tır. Evet, düşündüğüm gibi köyü max. Hava savunmalarıyla olsun, havanlar olsun, toplar olsun, okçu kuleleri olsun, büyücü kuleleri olsun. Köy max artı max. Sadece duvarları düşük. Duvarlarda bina yükselirken basarsın bence. Duvarları bas. Eğer laboratuvarı bekliyorsan bu çok büyük bir hatadır. Direktmen köyü basmanızı öneririm. Evet diyeceğim bu kadar. Zaten köyün max neyini eleştireceğiz. Hemen belediye binası 9'a bas. Araştırmayı beklemek hiç de güzel değildir. Eve dön diyorum. Duvarlarında bina yükselirsen basarsın. Evet pekala. Evet, köy inceleme serisinin birinci bölümünü geride bıraktık arkadaşlar. Sizin de köyünüzün incelemesini istiyorsanız açıklama yorumlar kısmına yorumlara niye açıklamalar diyorum ya ben. Yorumlar kısmına köy kodunuzu bırakmanız yeterlidir. Köyünüzü bir sonraki bölümde incelerim. Bu video 20 like gelirse daha hızlı bir şekilde köy incelemeleri gelecektir. Açıklama kısmında ana klan ve yan klan kodumuz vardır. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Videomuz da bu kadardı. Görüşürüz bir sonraki videoda. Bay bay.